Merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Bugün sizlerle yeni bir vlog ile arkadaşlar. Bugün hem kuaföre gideceğiz, saçlarımızı kestireceğiz birazcık, fazla değil birazcık. Ee, sonra Beytullah almaya gideceğiz. Beytullah aldıktan sonra e, PlayStation'a gideceğiz, saçlarımızı kestireceğiz. Sonra eve döneceğiz. İşte böyle değişik bir video olsun istedim. Şimdi gidelim ve Beytullah'ı alalım. Evet arkadaşlar, Beytullah geldi. Şimdi Beytullah'a gideceğiz. Beytullah geldiğinde mi kanka?
Evet kanka.
Hadi gidelim. Şu kamerayı bana verirsen kankacığım. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Ee, nereye gidiyoruz kanka? Kuaföre gidiyoruz.
Berbere.
Aynen. Kuaför diyoruz.
Kuaför, berber bak.
Aynı şey kanka. Kanka giderken e, şu yukarıda tekerlekçi vardı ya. Or tekerlekçi yok mu oğlum?
Neci? He.
Orada şuna bir hava vurduralım.
Burada orada vurmuyorlar.
Vuruyorlar kanka, ben orada bedavaya vuruyorum. Gençler burada şunu, şunu da söylemek istiyorum. Nerede beleş oraya yerleşin. Değil mi kanka? Şöyle biraz hayırlısı kankacığım ya, bakarız. Varsa e, vurdururuz. Değil mi kanka?
He.
Şimdi kaldırıma nasıl çıkacağız? Yavaş, dikkat edelim. Arkadaşlar yolu göstereceğim birazcık. Ee, şu anda dediğimiz gibi PlayStation'a gidiyoruz. Yok, kuaföre mi gidiyoruz, PlayStation'a mı?
Nereye gidiyor?
Valla kuaför daha yakın kanka.
Gidelim.
Kuaföre gidelim. Ee, kuaför zaten tanıdık. Babamın arkadaşı.
Hangi kuaför gidiyor?
Aslan Melber var ya kankacığım, şurada birazcık bakın gençler, yolların halini görüyorsunuz. İşte biz bu yollardan geçiyoruz. Engelliler olarak bir takım sıkıntılar yaşıyoruz. Bunu da belediyemiz duysun istiyoruz, değil mi kardeşim?
Evet kardeşim.
Belediyemiz, sayın belediyemiz, lütfen şu e, yollarımıza bir el atalım. Görüyorsunuz her yerde de kırk dört plaka. Arkadaşlar ben şimdi burada videoyu keseceğim, değil mi kanka?
Evet kanka.
Ee, kuaföre gittiğimde başlatırım ve geliyorum. Elini bir yapmasın. Evet arkadaşlar, e, geldik şu anda ama kuaförümüz kapalıydı maalesef. Melekşe erkek kuaförüne geldik arkadaşlar. E, kapalıydı. Şimdi e, PlayStation'a geçeceğiz. Evet arkadaşlar, PlayStation'a geldik. Şu anda Güneş PlayStation'dayız. Ve burada Cem abimiz var. Cem abimi çok seviyorum. Ee, çok iyi bir insan. Bayağı böyle on numara adam. Değil mi abi? <laughs> Şu anda Beytullah'la PES oynayacağız. Beytullah Bey'imizi de görüyoruz. Ee, PES iki bin on üç oynayacağız. Ee, arkadaşlar şimdi e, Galatasaray Beşiktaş yapmayı düşünüyoruz.
Kapat şunu.
Bakalım maçın sonucunu ben sizlere açıklarım. Geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Beytullah beni iki sıfır olarak yendi. Ee, bugünlük vlogumuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.